Tamam.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bizim Mete arkadaşımızla beraber nasıl başarıya ulaştığımızı kendisinden dinleyeceğiz. Mete Bey, kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ben Mete Yılmaz. Kocaeli'den geliyorum. Osmanlı Perde'nin sahibiyim.
Evet.
Dikimi Valban Bey'le öğrendik videolarla.
Evet. Şimdi dikime başlamadan önce perdeci değildiniz.
Değil.
Sonra perdecilik açtınız. Dikiş makineyi de bilmiyordunuz. O sizin beceriniz. Makineyi öğrendiniz. Makineden sonra pileleri nasıl atacağız? İlk bizden zaten program almıştınız hatırladığım kadar.
Evet.
Yani dikim yoktu. Sadece tasarım programı vardı. Ondan sonra konuya geçtik. Yani ben dikebilir miyim demiştiniz. Dedim ki dikersiniz isterseniz. Ve bugüne kadar yani hiç bizden eğitim almadı. Sadece bir gün misafiri olduk. Beraber bir 2-3 model çalışmıştık atölyesinde. Yani Canon pileymiş, Amerikan pileymiş, papyon pileymiş, boru pileymiş, S pileymiş. Geçen hafta kendisi zaten işkeme modelini de kendisi dikti. Ondan öncesi İtalyan drapeyi de diktiniz.
Video izledim.
Videolardan, yani bizden hiç eğitim almayarak. Ha bazı takıntılar oldu. Telefonla aradı. WhatsApp'tan görüntülü de konuştuk. Onu da anlattık. Onlar hepsini beraber başardık.
Ama tamamen videolarla yani. Ekstra bir şey yok.
Ekstra bir şey yoktu. Yani canlı bir eğitim olarak nasıl dikeceğiz, nasıl yapacağız?
Tamamen video. Aynen.
Bir seferinde bile aramıştım müşterisine, daha az kumaş kesmiş 1'e 2 diye. Ben bunu hiç dikmedim, nasıl dikerim? Dedim kolay, noktayı işaretle, pilelerini at. Sadece boşluklara dedim düğme atma. Ondan sonra kendisi de memnun, müşterisi de memnun.
Aynen öyle.
Ve farklı yeni bir şey çıktı. Şimdi bugünkü amacımız Mete Bey ile beraber sizlere yeni bizim icadımız dediğimiz pile pens aparatı. Biz geçen 2-3 gün önce videodan görmüş. Kendisi atölyemize geldiler. Beraber, yani bunun için geldi. Bunun için geldiği için biz de dedik ki bir beraber bir deneyim yapalım ve bir video çekelim sizler için. Şimdi Mete Usta biliyorsunuz
Evet.
tek noktayı getirdik. Yani ilk yaptığımız ara boşluk bile boşluktu. Çok işaretleme. Ondan sonra tek nokta pens. Ondan sonra siperler mıknatıslı. Onlar da gördük ki kayma var, kaçma var, şey var. Son bunu sabit olarak makineye yerleştiriyoruz. Ondan sonra nasıl çalıştığını zaten videoda hem arkadaşlar görecekler hem siz de ilk sefer denemiş olacaksınız.
Aynen.
Yani daha denemediler. Sadece ustamız kumaşı hazırladı. Kenarlarına dikti. Ekstraforunu geçti. Şimdi beraber kumaşımızı ölçeceğiz. İşaretleme yapacağız. Burada sadece dikkat edeceğimiz küçük bir konu var. Onu da anlatacağım size şimdi. Şimdi bir ölçebilir miyiz kumaşımızı?
Kumaşımız 228.
228. Şimdi biliyoruz bu bunsuz zaten hiçbir şey olmuyor.
Aynen öyle.
Çünkü tek mantık değil. Her şeyde hesap veriyoruz. Hangi pileyi atacağız, hangi pileyi istersek atabiliriz. Dediğimiz gibi tek mantıkla. Biz gidiyoruz ki Amerikan pileye yine gidelim. Ana kumaşımız 228 santim dedik. Bitmiş perdemizde kaç santim istiyoruz? Normalde 1'e 3 olsa 8 metre, 80 santim olması lazım.
Aynen.
Ama biz boşluk vereceğiz. 90 santime buna çıkacağız. 90 santime 2,70 olması lazım. 2,50 de bitmiş olması lazım. Ne oluyor? 22 santim kumaş eksiğimiz var. O bize hiçbir şey önemli değil.
Ama önemli değil.
Biz de diyoruz ki bunu 90'a bitirelim. Pile boşluğumuzda kaç santim? Pile boşluğuna ona her zaman dikkat edeceksiniz. Yani 18 normal veriyoruz. Hafif bir kumaşsa pileyi alır. Ama kalın bir kumaşsa almaz. Onun için diyoruz ki 15, 18, 20 arası. Biz bunu yine bildiğimiz prensipten gidelim. 18'ten gidelim. Bize ne verdi? Pile boşluğunu 17.25 verdi.
Evet.
Şimdi biz bunu istersek büyütebiliriz. Kaç pile verdi? 8 pile. Biz bunu 20 yaparsak hemen 7 pileye düştü ve 19.7'yi verdi. İşaretlemede 11.67. Şimdi başlayalım işaretlemeye. Başlangıç 10 santim diyor. Nokta işaretlemede 19.86. Yani başlangıç, pile boşluğu, ara boşluk.
Tamam.
Şimdi biz diyoruz ki başlangıç, pile ortası ve pens. İlk 19.86. İlk işaretimiz.
Ha, ilk işaretimiz 19.80.
İlk işaretimiz 19.86. Bunu da cetvelimizden gösterelim arkadaşlara. Bir tebeşir alalım.
Bunu buradan başlayacağız.
Biz ne dedik? Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Sol taraftan başlarız. Sağa geliriz. Sağda geldiğimizde orada pens işaretini veririz.
Tamam.
İlk sol taraftan başlayacağız. Yani ilk ne diyoruz? 19.86. Sıfırımız burası. 19.86. 19.90 gibi. Doğru mu?
Tamam.
Bu ilk işaretimiz. Ondan sonra 31.38. 31.38. 31.4 gibi. 31.5'un yanında. Bunu da verdik. Şimdi başlayalım ilk işaretlemeyle. Bu taraftan başlıyoruz. Artık cetvele ihtiyacımız yok.
İhtiyacımız yok. Şurası başlangıç.
Evet.
Şurası da pile boşluğu.
Evet, şimdi artık pile ortası. Tek noktada pile ortası o geliyor. Biraz daha fazla vuralım ki işaretimiz iyice gözüksün. Arkadaşlar da videodan görsün.
Tamam.
Şimdi devam ediyoruz. Artık 31-38'den devam ediyoruz. Yani bununla işimiz yok. Bu sadece sonunda geldiğimizde onu anlatacağım. Bazı santim milimler kaçma oluyor. Arkadaşlar diyor ki yine kaçtı, şey yaptı. Mühim olan başlangıç ve bitiş bizim aynı olması. Yani düzgün tam işaretleme yaparsak hiçbir kaçış olmaz. Sonunda ne kaldı bize? Gördüğümüz gibi kaçış var mı?
Evet.
Yok.
Yok.
Düzgün. Şimdi makinede uğraşıyoruz. Burada daha iyi. 2 dakika buradan uğraşalım. Makineye geçelim. Ondan sonra sadece pens atma olayı kalıyor. Ne dedi bize? Pile dikimimiz 9.86. Şimdi bu noktadan pileyi ilk makinede vereceğimiz için, kıracağımız için bu taraftan ilk işaretimizi veriyoruz. 9.86. Bir açalım istersen buradan. Çünkü kırmada bazen ne oluyor? Daha kaçma oluyor, şişme oluyor. Noktadan önce 9.86'ya. 9.9 işaretimizi atabiliriz. Masadaki işimiz bu kadar. Şimdi bitti, makineye geçiyoruz. Şimdi Mete Usta, eskiden ne yapıyorduk? Burada ölçü alıyorduk, doğru mu?
Aynen.
Artık ölçüye gerek yok.
Sipere de gel.
Gördüğünüz gibi sipere de gerek yok. Bunu ters taraf, çift taraflı bantla yapıştırdık. Makinemizde duruyor. Dikerken bile artık bize rahatsız etmiyor. Çünkü makineden kaldırmıyoruz bunu. Devamlı. Bunun vidası var. İlk önce yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Tamam, durduk. Şimdi ayarını yapıyoruz. Çünkü artık bundan sonra artık bize ölçüye gerek kalmayacak. Dikimine başladık. Şimdi siperde bir olay daha vardı. Onu da bir gösterelim arkadaşlar. Dur, dokunma. Burada bak ne kadar düz gidiyor. Yani pilenin düzgün olması için eşit dikilmesi lazım iki tarafta.
Çünkü buradan kumaş girdiği zaman onu da dengeyi alıyor kendisi.
Denge alıyor. Dengeden kaçmıyor artık. Bunu bitirdik. İkinci pilemize geçelim hemen.
Şimdi ikinci pilede sadece buradan kırıyoruz.
Evet.
Direkt ayarlı olduğu için altına vereceğiz onu. Kendi kendine ölçüsünü zaten 9.86'yı vermiş.
Tabii biz verdik ilk seferinde. Şimdi buradaki metreye de ihtiyacımız yok. Aslında metre var. Metreyi ne için koyduk biz?
Aynen.
Onu da anlatayım. Kenar 5 santim dikeceğim. Ona göre bunu ayarlıyorsun. Ondan sonra kenarı bile dikebilirsin düzgün bir kenar olarak.
Aynen.
Etek kıracağım. 8 santim 9 santim. Bunu ayarladın metresine göre düzgün dikiyorsun. Yani sadece tek pile penste değil.
Yani bütün her yerde kullanabiliyoruz.
Evet. Mühim olan iki tarafını düzgün, ona dikkat ediyoruz. Ona kaçmasın çünkü kaçarsa pile aşağıya kadar kaçar. Bu arada tüm arkadaşlara, tüm terzilere, yeni başlayanlar, makineyi bilenler, öğrenmek isteyenler, programı satın alsınlar. Gereken desteği yine biz burada kendi atölyemizde sizlere verebiliriz. Çünkü atölyemiz onun için kuruldu. Çok yakında zaten 1 Mart Allah nasip ederse canlı eğitime de başlamak istiyoruz.
Yani kimsenin de kaçırmaması lazım. Eğer öğrenmek isteyen varsa gelsin öğrensin.
Ya şu anda sektörün en büyük ihtiyacı terzi. Siz bile sıkıntı çekiyorsunuz. Çünkü bir...
Yani ben bile kendim arıyorum. Kendi işimi kendim yaptığım halde benim şu anda terziye ihtiyacım var. Çünkü benim buna harcayacak zamanım yok.
Evet.
Yani bunu başkası öğrense bizim daha işimize gelir. Daha bizi kolaylaştırır yani.
Ya bizim amacımız sektöre destek.
Yani zaten artık zor olan bir taraf kalmadı. Hesap makinesine gir. Ondan sonra orada hesapla. Masanın üstünde 2 dakika çizimlerini yap.
Oynama yok. Siperde biliyorsun vuruyorduk, biraz kayma oluyordu.
Ondan sonra pens aparatına gel.
Biraz düzelt, onu yap. Artık hiç gerek yok. Pens aparatı direkt sana düz veriyor.
Yani artık bu programla beraber bunun daha zor bir tarafı kalmadı yani. Makineyi bilen adam bunun başına oturup istediği şekilde dikiş yapabilir yani.
Ya ne demiştik? Tek mantıkla, tek noktada bütün pileler. Ve sonunda o başarıya ulaştık zaten.
Yani şimdi bakıldığı zaman bu pens aparatı çok basit bir şey görünebilir ama yani basitliğinden önemli kullanışı daha önemli benim için. Yani şu anda bütün istediğimizi veriyor.
Ya şimdi kanopile biliyorsunuz kırmada biz onu da şimdi Mete Usta ile beraber usta diyelim kendisine çünkü artık ustalık
Ben daha kabul etmiyorum da işte.
ustasınız, ustasınız.
Bu da son pilemiz.
Bu da son pilemiz. 7 pile dedik. 90 santime bitecek dedik.
Hatta son pilemizi de ölçelim. 9.86'ya geliyor mu diye.
Buradan ölçebiliriz sıfırdan zaten.
Sıfırdan.
Bak. Gördüğümüz gibi 9.9'lar hepsi. Şimdi 90 santime bitirdik.
Bakalım kaça gelmiş.
Burada metremiz diğer metreyi alalım.
90'a gitti.
Tam 90'a gitti.
Şimdi Beyza Hanım bir çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani sıfırdan, ilk baştan sıfırdan 90'a. Bu arada biz bazı arkadaşlar buraya geliyordu eğitime. Şimdi bir metre vardı. Metreyi kaldırdık. Bak ona da dikkat edelim. Metreler de birbirinden çok oynuyor.
Yani ben onu test ettim.
Şimdi hepsini 90.
Benim dükkanda da aynı sıkıntıyı ben yaşadım.
Evet. O yüzden metre ne kadar doğruysa ölçü de o kadar doğru. Şimdi penslerimizi attık usta. Hangi pileleri atabiliriz?
Hangi pileleri istersek atabiliriz artık.
Evet. Yani biz Amerikan olarak hesapladık. Aslında Amerikan değil. İstediğimiz pile.
Kanun yapabiliriz, papyon yapabiliriz.
Yatık pile yapabiliriz hepsini. İki tanesini, kaç pilemiz vardı? 7 tane pilemiz vardı, doğru mu?
7 evet.
Tamam, iki tanesini yatık pile yapalım. İki tanesini kanun pile yapalım. İki tanesini de Amerikan yapalım. Hemen. Şimdi pile atmak biliyorsunuz. Perdede en büyük sıkıntı ne? Pile atmak, doğru mu?
Aynen öyle.
Yani kenar dikmek, tagatan geçmek, ekstrafor dikmek, onlar hepsi. Bitti işimiz. Bunu kaydırabiliriz kenara. İşin aslı bütün pileler eşit. Normalde bunu düz kırarak da yapabiliriz. Göz hizasıyla.
Yani burada makineyi bildikten sonra bu programla beraber bütün işini herkes görebilir.
Tamam, iki tane yatık yaptık. Devam ediyoruz. Kanuna gidiyoruz.
Zaten işaret attığımız yerde orta noktası da belli zaten. Direkt orayı orta noktaya getiriyoruz.
Evet.
Şu şekilde. Yine kanun mu yapalım?
Evet. Onu da göstereceğiz. Çünkü normalde biliyorsun kırmayla bir tarafı daha büyük oluyor, bir tarafı daha küçük oluyor. Ama o birinde ne oluyor? Hepsi eşitte sıfırda geliyor. İki tane kanun bitirdik. Şimdi
Amerikan mı?
Amerikan pili yapalım.
İkili Amerikan.
İkili Amerikan yapalım.
Gene orta noktasını buradan alırız.
Evet, buradan bitiriyoruz. Şimdi onu zaten videolardan arkadaşlar görebilirler. Orada bu işin uzmanı olan, üstadı olan Şevket Karatan'ın videosunu izlesinler. Onu tavsiye ediyorum. Yani ortadan dikiş atmak için, ortadan dikiş atmamak için ne oluyor, nereden oluyor, niye oluyor, onları görsünler.
Yani Yani şuradan yine 2,5 mu girelim, tam dibe kadar gidelim.
Ya Amerikan ikili de 2,5'a kadar giriyoruz.
Yani daha da güzel duruyor.
Papyonda evet. Papyonda sonuna kadar gidiyoruz biliyorsun. İstersen son pilemizi de papyon atalım.
Son pileyi de papyon atarız.
Ya da Amerikan ikili papyon, Amerikan ikili atalım bir kombin olarak.
Ha, papyon Amerikan ikili. O zaman şunu tam dibe kadar dikelim.
Yok, bunu şey bırakalım. Amerikan ikili olsun, papyon olsun, bir de Amerikan ikili olsun.
Tamam.
Öyle yapalım. Yani illa da tek bir pilede dikilecek diye bir şey yok. Buradaki sadece dikkat ettiğimiz konu nedir? Bir arkadaşlar görsün. Nokta ortaya geliyor. Niye? Çünkü pilemiz eşit. Bunu ortaya getirmesek biri alta gelecek, biri üste gelecek. O zaman çirkin görüntü. Yani duruşu alamayız.
Aynen.
Ama ortaya diktikten sonra artık iki tarafı da eşit. Kapatalım boğazlarını.
Bu da papyon olsun.
Onu papyon dedik. Bildiğimiz gibi papyon çok kalın oluyor. Biraz alta iniyoruz. Yani kumaşın altına iniyoruz ki
Makine dikerken hem daha rahat.
makine dikerken yine kırmasın, daha rahat olsun. Bitti. Bu kadar sadece. Şimdi yeni bir pile biz şeyden de gösterdik. İstersen sizinle de deneyebiliriz. Aynı Amerikan gibi, Amerikan ikili alttan boğaz değil, üstten tepede. Onu görürsünüz. Zaten yabancılar o pileyi de kullanıyor. İstersen bunu bir üstten dikelim.
Üstten şuradan.
Evet.
Şu şekilde.
Evet.
Dibe kadar kapatıyor.
Evet, dibe kadar kapatıyoruz. Bitti. Şimdi onun da bir duruşunu bir görün. Şimdi ustamız hepsini, bütün pileleri bitirdi. Yatık pile dedik iki tane yana geçti. Kalın pile dedik iki tane. Hemen görüyor zaten bitişik birbiriyle. Hemen yanında Amerikan ikili, papyon pile ve dediğimiz yeni bir şekil pile. Yani istediğiniz pileyi artık tek nokta pensi attıktan sonra kumaş sizin. Ve düzgün aşağıya kadar pileler nasıl durduğunu kumaştan görebiliriz. Kumaşta hiçbir zaman hata yoktur. Sadece ölçüde hata olabilir.
Devamlı ona dikkat etmemiz lazım. 8 santim, 10 santim, 12 santim, yani ne olacaksa pili ona göre vermemiz lazım. Çünkü her kumaş o akımı almaz. Mete Bey, tebrik ederiz. Bizim için büyük bir gurur. Yani sizinle bir başarı yakaladıysak.
Yani ben burada, bak şunu söyleyeyim, ben burada videolardan öğrendim. Valbon Bey'den herhangi bir çıkarım falan yok. Bu programdan da bir çıkarım yok.
Eyvallah.
Yani eğer bu işi öğrenmek isteyen bu programı alsın. Bu pens aparatıyla, bu noktalama işaretleriyle zaten basit bir şekilde bunu öğrenecek.
Ya bizim amacımız dediğimiz gibi sektöre hizmet. Yani kişiye hizmet değil, firmaya hizmet değil.
Aynen.
Herkese. Niye? Bugün bu işi öğrendikten sonra aç kalmaz kimse. En ucuz kanın pile kaça dikiliyor sizin orada?
Şu anda 15 lira.
Şu anda 15 lira. Amerikan pile 35 lira. S pile 35-40 lira arası. Bir ev kadını makineyi bilen evinde dikse bile, çünkü ihtiyaç var. Mete Bey bile aynı kabul ediyor. Yani evine bile müşterinin bu terzini götürmeye razı ki yeter ki biri bu dikişi yapsın.
Aynen öyle.
50 metre dikse 15 liradan ne yapar? 750 lira yapar. 20 gün çalışsa 15 bin lira. Bugün 15 bin lira çok iyi bir maaş. Ha gideri mi var? 5 bin lira. Yine 10 bin lira kaldı. 50 metreden mi kalır? Asla. Çünkü en düşük 100 metreden aşağı hiçbiri düşmez.
Aynen öyle.
Amerikan pile dikerse 30-35 lira diyoruz. Bugün farz et ki 50 metre diktin Amerikan pile 2000 lira. 2000 lira bugün çok iyi bir para.
Aynen öyle.
Ve hızlı, kolay, hiçbir sıkıntı yaşamadan. Tavsiyemdir herkese, tüm arkadaşlara makineyi bilen gelsin, videoları alsın, izlesin. Anlamadıklarında bize telefon atsınlar, bize sorsunlar. Her zaman cevap veriyoruz. Destek de çıkıyoruz. Tıkandığı zaman kameralı da WhatsApp'tan müsaitsek onu da yapıyoruz. Artık diyoruz ki bu sektörde terzi yok kimse demesin, usta yok demesin. Noktayı sonunda biz koyacağız dedik. Yine pile pens aparatıyla noktayı koyduk. Yani tek noktayla tüm pileler Dream Curtains'ta görebilirsiniz. Çok teşekkürler.
Elinize emeğinize sağlık. Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha ileride daha başarılarla görüşürüz.
İnşallah.